Gözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Bir gün duyarsan sen ismimi, tanıma sen beni, hiç sevmedin de mi? Elinden tuttuğun adamla yürü bak yoluna, sakın bakma arkana. Semtimde huzurum kalmadı, bunalımlardayım, efkarlanmaktayım. Gezdiğim her sokak sonunda, kafelerde, parkta hatıralarınlayım. Ne içtiğim sigaradan, ne yediğim yemekten tat tuz alamıyorum. Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum. Değer miydi seven bir kalbi paramparça edip yürüyüp gitmene? Sonra zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağımdan geçmene. Şimdi evde almıştır sana lüküs bir araba, kavuştun rahata. Değer miydi be para pula, eve arabaya, hakkım haramdır sana. Sonunda bulmuşsun sen evet, ailene layık bir damat adayı. Yazlık ve arsaları vardır, sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı. Yazdıkça midem bulanıyor, gözüm kararıyor, tansiyonum fırlıyor. Aklıma getirdikçe seni iştahım kaçıyor, göze uyku girmiyor. Unutamaz diyormuşsun sen, o benim kokumu bulamaz ki yolunu. Her gece içip içip beni düşünmeden yatmaz, biliyorum uyunu. Dalından koparılmış gülün kokusu kalır mı solunca elinde? Sen de benim dalımdan koptun, uzaklarda soldun, kokun kalır mı bende? Tek dileğim cehennemde senle ben buluşalım, yan yana yanalım. Aşkının cehenneminde ben ölmeden de yandım, şimdi sen yan bakalım.
Çabaladım inan her şey için bir sonuç alamıyorum, yok çözümüm. Tanrım elimden tutar mısın artık, isyanım yaşıyor kendi ölüşüm. Her gece ölümle dövüşürüm, duygusuz birine dönüşürüm. Ben senin sokaklarında değil, sonum için bir caddede yürümüşüm.
Gerçekten bir rüyaymış, zamanla yara almış biri, çok fazla yaralanmış, yalanlarına kanmış. Gerçekten bir rüyaymış, zamanla yara almış biri, çok fazla yaralanmış, yalanlarına kanmış. Uyanırım bir gece artık bana son verin, serdim ben tam önünüze. Ritimler dönüyor bir şekil ama ben dönemiyorum o geçmişime. Tavırlar ağır, istemem daha, aramadın ki bir kere bile. Konuşamıyorum bu ara ama o da gelecek bir şekilde dile. Gerçekten bir rüyaymış, zamanla yara almış biri, çok fazla yaralanmış, yalanlarına kanmış. Gerçekten bir rüyaymış, zamanla yara almış biri, çok fazla yaralanmış, yalanlarına kanmış.
Buluştuğumuz o yerde saatlerce bekledim. Gelmeyecek biliyorum, hayallere yol verdim. Bir sigara daha yaktım, geçmişime üfledim. Senin gittiğin gün bak pert oldu ciğerlerim. Bugün doğum gününmüş, kutlu olsun sevdiğim. Mutluluklar senin olsun, dertleri ben çekerim. Hayallerim yalan oldu, bitmedi göreceklerim. Kasıldı dişlerim, bak mosmor oldu gözlerim. Beni hiç sevmemiştin sen, ne diyeyim ki sevdiğim. Aklımdan çıkmıyor ki bak kahverengi gözlerin. Şimdi senle kanka olduk kaderimi. Kaderimde zaten bana keder olan her şeyim. Her şeyimde sen vardın, bak şimdi söyle ne oldu? Olan her şey bana oldu, kalbim artık yoruldu. Hayırlısı sensizlikmiş, görmeyeli çok oldu. Ömer Kaptan.